Merhaba. Jane Flax'ın e, Düşünen Fragmanlar diye bir kitabı var. E, bu kitapta postmodernistlerin genel dünya bakışları ve modernistlere karşı yaptığı ayrımı e, birleştirerek anlatmaya çalıştığı bir bölüm var. Orası dikkatimi çekti. Burada e, diyor ki mesela işte postmodernistler, yani insanın ölümü olarak birinci maddesi. Postmodernistler e, tüm özcü, e, yani insan doğasına has tüm özcü kavramları vesaireleri yok ederler. Yani işte tanrı, ruh, e, cevher, öz, töz vesaire gibi e, köken atfetmekten ziyade, daha doğrusu bunlara fiktif bir şekilde kurgusal bir e, e, mana atfedip her şeyin aslında bir dil oyunun içinde ya da sosyal, e, toplumsal pratiklerin içinde olduğunu, e, bütün e, insan denilen varlığın e, bu otorite, otoriter şeyin içinde e, inşa edildiğini anlatmaya çalışır diye bir genel tanım yapmış burada. Yani her şey aslında, yani hakikat istenci dediğimiz e, şeyin kendisi kültürle e, domine edilmiş bir şekilde ya da dil oyunu içinde domine edilmiş bir şekilde e, oluşturulur ve insan dediğim şey böyle oluşur. Aslında postmodernistler de buna karşı çıkar diye bir genelleme yapıyor. Yani postmodernistler insanı bu şekilde öldürüyor aslında yani. E, özneler vardır ve bu özneler e, dil ve kültürün içinde oluşturulur diye bir anlatı yaparak daha önceki modernist tüm anlatıları ya da daha klasik e, anlatıların hepsini yıktı e, şeklinde bir özetlemesi var. Çünkü daha öncekiler atıyorum bir öz tanım yapıyordu ya da bir tanrı tanım yapıyordu. Onun üzerinden bütün bir evreni veyahut da başka bir şeyler açıklıyordu. Şimdi burada e, ilk sorun şöyle. Yani diyelim ki böyle oldu ki bu kuvvetli bir argüman bu arada ama mesela kültür dediğimiz şey ya da dil dediğimiz şey pratiklerinden bağımsız olarak bir varoluşu var ki bir özneyi yaratıyor. Yani özne diye bir şey yaratıyor. Tabiyet kurallarına uygun bir şekilde bir özne yaratıyor. Çağırıyor, interpolasyon yapıyor diyelim Althusserci şekilde. Ve bütün bir e, insan tarihini de bu şekilde açıklamış oluyoruz. Ki bu aslında daha önceki eleştirdiği modernist anlatıya da bir e, yani eski modernist anlatı gibi bir anlatı evrenselleştirmesine gidiyor. Yani, yani her şey kültür ve dildir lafzı e, gene e, bir modernin diyelim ki Her şey bir e, tanrının tözünde ya da bir e, sonsuz cevherde yaratılmış lafzıyla aslında çok farklı bir yere gelmiyor evrenselleştirme bakımından. Ki burada ikinci eleştiri de şöyle yapılabilir. E, bu kültür ve dil dediğimiz şeyin kendisi insanın yaşamı için e, gerekli olduğunu ve insanın özneye geçişinde gerekli olan bir varlık olduğunu söylerken biz de bunun içinden konuşmuş oluyoruz. Böyle bir döngüye de dönmüş oluyor aslında. Bir açıdan böyle bir eleştiri de yapılabilir. Ben bağımsız olarak kültür ve dil hakkında e, nasıl konuşabilirim bir özne olmayarak diye bir soru soruyorum yani burada aslında. Tabii bu anlatıda şöyle bir durum var. Bazı e, yazarların ya da Althusser'in dediği gibi ya ideolojiden çıkış yoktur der Althusser. Mesela her şey ideolojidir. E, maddi bir şeydir ideoloji. Dilin içindedir. E, pratikleri içindedir vesaire şeklinde anlatır. İdeolojiden tek kaçış yolunun meta ideoloji ya da bir e, bilim, e, bütün her şeyden üst bir bilim yaparak olabileceğini söyler. Ki bu ne kadar mümkün olur? Tabii bu da <sighs> ayrı bir komik bir duruma doğru gidebiliyor aslında baktığınızda. Yani bir e, gene dil kullanıyorsunuz bilim yaparken. Yani o üst bilim dediğiniz şeyde de gene e, bir dil kullanıyorsunuz. O kullandığınız dille bir kültür yaratıyor aslında yani. Bugün bilimsel kültür dediğimiz şey de yani bugün e, bir şey anlatıyorsunuz. İşte bunlar yapısalcı, bunlar post yapısalcı, bunlar postmodernist diye bir şey yaptığınızda da ya bir konuşma yapıyorsunuz mesela. Diyelim ki Althusser'i ben şu an konuşuyorum. Althusser'i yapısalcı olarak bir kategorilendirme yapıyorlar. Çünkü kurumların, e, yapıların e, inşa ettiği öznelerden bahsederek, bunların dışında bir şey olmadığından bahsettiği için yapısalcı olarak hep devamlı e, addediliyor mesela. E şimdi ne yapmış oluyor aslında Althusser? Yeni bir kültür yaratmış oluyor yani. Ee, ve o kültürün dili olmuş oluyor yani. Kendi dil, kendine has bir dili olmuş oluyor. Ve biz atıyorum ideoloji dediğimizde Althusser'in ideolojisi mi, Marx'ın ideolojisi mi diye soru soruyoruz mesela. Çünkü ikisinin arasında çok fark var atıyorum. E bunu oluşturan şey gene kültür olmuş oluyor. O zaman bilim yapmış olmuyorsun, gene bir e, yeni bir kültür yaratmış oluyorsun. Ve atıyorum post yapısalcılar diye bir grup geliyor ve işte seni eleştiriyor. Her şey yapı değildir. Hani bireysel tekillikler, monatlar vesaire diye e, farklı eleştiriler geliyor. Ve ortada başka bir ekol ortaya çıkmış oluyor. Yani ekol dediğimiz şeyin kendisinden bahsetmiş oluyoruz. Ve o halde e, insanı öldüren mesela postmodernistler denilen e, grup, güruh, e, akım mı diyeyim artık. Üçüncü kısımda da şunu kaçırmış oluyor yani. Kültür ve dil, e, öz, yani birey mi diyeyim artık, özne mi, özne demiyorum. Alman dersleri gibi ben diyeyim. Kendilik bilincine ulaşmış bir ben gibi de demiyorum. Daha öncekinde bir ben. Bu dilin ve kültürün içinde e, bir tarih yaratıyorum vesaire. Ve bundan ibaret hale geliyorum. O zaman bundan başka bir şey yoksa e, Ee, şöyle bir durum. O zaman bizim özümüz dil ve kültürün kendisi. Bu e, kelimeler ve pratiklerin haricindeki kültür ve dilden bahsediyorum. Yani en üstte bir yapı olarak düşünelim bunu. Ki böyle bir anlatıya getirmeye de çalışabiliriz yani bunu. Böyle bir anlatıya da çıkıyor aslında. O zaman gene bir soru doğuyor. Bu dil ve kültür bene has, yani bana içkin bir şey mi? Benle birlikte gelen bir şey mi? Yoksa benden bağımsız olarak dışarıda olan dışsal bir şey mi diye bir soru çıkıyor. Bu soruyu aşmak e, mümkün mü bilmiyorum. Bence mümkün değil. Ama aslında bu iki verdiğim örnekte iç, içkinlik ve dışsallık, yani immanent ya da transandantal şekilde söylediğim şeyin kendisi de bir şekilde bana verilmiş olarak e, gelmiş oluyor demeye çalışıyorum yani. Benimle verilmiş olarak gelmiş ki ben bunu kullanmak zorundayım, kullanıyorum ve ortaya çıkıyor. Görmesem de bilmesem de. Ve o halde e, bu da bir özcü bir yere gitmiş oluyor aslında. Yani dile ve kültüre özcü bir e, bakış açısı katmak zorunluluğu katıyor yani. Eğer sadece bir dil ve kültür varsa, öznenin oluşumu sadece buna varsa. Yani burada mesela diyor ki işte transandantal ve numenal bir şekilde, yani Kantçı manada burada tabii ki. Yani önceden verilmiş bir e, varlık ya da numenal, fenomenal olan görünenler aleminin dışında bir varlık olmadığını söyleyerek sadece sosyale, tarihe ve e, dilin içine e, sıkıştırılmış bir insan figürü. Lakin dediğim gibi bu anlatının kendisi de bunu söyleyerek hem e, kendini evrenselleştiriyor, yani bir öz atfetmiş oluyor aslında. Yani böyle bir e, şey yok diyerek bir evrenselleştirme yaparak, evrenselleştirme yıkarak bir evrenselleştirme yaratarak diyebilirim. Hem de kültüre ve dile e, yeni bir öz atfederek e, önceki eleştirisine farklı bir bakış açısı katarak aslında çok da bir yere gitmiş olmuyor. Tabii sadece buradaki e, paragraftan yola çıkarak söylüyorum. E, burada hangi e, yazarları vesaireleri işin içine katarak böyle bir bütün yarattı hakkında bir fikrim yok. Ama aklıma ilk gelen örnek Foucault tabii burada mesela. Yani mesela Foucault'da e, genelleştirilmiş düşünce veyahut da e, güçlü bir episteme diye bir şey geçer. Ki bu bilginin arkeolojisinde özellikle anlatılır. E, bir şeyi araştırmanın arkeolojik yöntemini anlatırken der ki o dönem içerisinde, yani tarihsel periyotlar içerisindeki e, diskursların, söylemlerin üzerine bu e, genelleştirilmiş düşünce ya da hakim olan episteme nasıl etki etmektedir? Tarihsel farklı periyotlarda bunları incelenmesi gerektiğini söyler mesela. Ve bunlar arasındaki benzerlikleri bulmayı amaçlaması gerekir der bir arkeolojisinin. Ama bu bu arkeolojici şey değil yani. Ee, bildiğimiz manadaki e, taş kazan vesaire arkeologlar gibi değil. Bu Foucault'un arkeoloğu, yani arkeolojist dediği bilimsel anlayış. Yani aslında bir bilginin belki de şeyini yapıyorsun, kazısını yapıyorsun ve bu kazıyı yaparken de işte bu hakim epistemeler arasındaki benzeşimleri, bağlantıları, e, tarihsel kökenleriyle değil, kazılarla yapacaksın der mesela. Yani bu e, bilginin yaşam üzerinde, dil üzerinde, emek üzerindeki etkisi. Mesela Newton fiziğini düşüneceksin. Newton fiziğine gelene kadarki tarihsel e, yaklaşımları düşüneceksin. O andaki e, fiziksel anlatımları. Yani o fiziğin bugünkü anlamdaki bilim anlayışıyla e, mi düşünülmesi gerektiğini ya da düşünülmemesi gerektiği hakkında bir ayrım yapacaksın. Yani çünkü siz e, o dönemde atıyorum fizik, felsefe e, ya da işte doğa bilimleri, bilmem ne bilimleri dediğiniz zaman bunları böyle çok birbirinden ayrı bilimler olarak düşünmüyorsunuz. Bugün mesela çok ayrı alanlar olarak düşünüyoruz ama o gün içerisinde çok böyle bir farkı yok mesela diyelim. Ve e, bunlara odaklanacaksın diyecek işte yani. Burada mesela işte böyle bir bilim anlayışı var ve Newton fiziği atıyorum işte e, sağlam sert yasalar ortaya atıyor ve bütün e, başka kurumlar üzerinde nasıl etkisi var onu araştıracaksın diyor yani. Mesela cinsiyet üzerinde, mesela dil üzerinde, aile yaşantısı üzerinde, din üzerinde. Yani yapılar üzerindeki etkisini araştırma bağlamında konuşuyor. Yani atıyorum işte e, felsefe alanındaki tartışmalar. Yani Newton fiziğinden sonraki tartışmalar ya da Newton fiziği öncesindeki tartışmalar diyelim. Ve bunların belirlediği e, figürler. Yani atıyorum bunlar çünkü böyle e, durumlar, böyle diskurs, e, bu episteme, hakim episteme dediğimiz şey e, diskursları etkiliyor ve bu diskurslar da nasıl oluşuyor yapılar üzerinde ve bu yapılar da insanları nasıl değiştiriyor. Yani o zaman siz yaşama da, dile de bağlantınız değişiyor. Atıyorum e, o güne kadar çok hakim olmasam da dünya düzdür anlayışından dünya yuvarlaktır anlayışına geçiyorsunuz mesela. Bunun e, din alanındaki etkisini düşünün. E, dinin de yaşam üzerindeki etkisini düşünün gibi gibi. Yani de değişimlerden ziyade söylemler üzerindeki etkisine odaklanılması gerektiğini söyleyecek mesela Foucault. Ha tabii bu çok yapısalcı bir bakış açısı olduğundan dolayı da değişiklik yapacak. Mesela Nietzsche'den etkilenecek. E, Ahlakın Genealojisi e, kitabından ve e, arkeolojiden genealoji bilimine doğru yönelecek. Yani onu bilimsel olarak esas almaya başlayacak. Bu bilimde de mesela yani şu anın tarihini yapacak. Yani şu andaki tarih, e, eskide olanlar nasıl hala şu anda devam edebiliyor'unun sorgulamasını yapacak mesela. Yani yapısal bir tarih anlayışından diyelim. Ben bunu yorum atıyorum yani. Efektif bir tarih anlayışına nasıl geçiş e, olduğunu e, gösteriyor aslında yani. Arkeolojiden jeneolojiye Ya da işte yapısalcı tarihten efektif tarih anlayışına. Ki bu efektif tarih anlayışında da şey var yani bir şey nasıl şu anda var ve bu şu ana iktidar ilişkileri içine nasıl gelmiş? Diyelim ki namus kavramını düşünelim. Namus nereden çıktı diye bir soru sormaz mesela Foucault yani. Bir köken aramaz. Yani aramayın diyor. Önce yapılar içerisindeki sorgulaması mesela diyelim. Yani sallıyorum şu an. E, sabanın saban diye bir şey keşfediliyor. E, birden tarla diye bir şey sürme e, edimi, eylemi gerçekleşmeye başlıyor. E, tarla sürdüğünüz zaman e, otomatikman e, göçebelikten yerleşik bir hayata geçmek zorunda kalıyorsunuz. Çok genel ve sallayarak söylüyorum şu an tabii. Engels'te anlatılan anlatı ama yani oradan aklıma geldiği için. Ve bunun bir atıyorum sonucu olarak da yani yerleşik hayata geçmenin sonucu olarak da bekleme diye bir şey ortaya çıkıyor. Beklemeyle birlikte biriktirme diye bir şey ortaya çıkıyor diyelim. E, biriktirebilmeniz için e, ve o tarlayı sürebilmeniz için insanlara ihtiyacınız var. E, bunu da nasıl sağlıyorsunuz? E, çocuk yapmanız lazım. Bir sürü çocuk yapmanız lazım. Yani bayağı bir. Belki de işte e, köylülerin bu kadar çocuk yapmasının altında yatan bilinç dışını bulmaya çalışıyorsun. Ha, köken olarak değil tabii yani. Genealoji yaparken şu andan bakıyoruz oraya. Ha, o zaman da diyorum ki işte ben çocukları yaptım aynı tarla gibi. Ki buradan da şu sonuç çıkıyor benim. Eşim diye bir varlık var. Bu eşim e ne olmuş oluyor? Aslında toprak gibi bir şey olmuş oluyor. Yani toprak ana. Hani toprak gibi bana ürün vermiş oluyor aslında böyle. Yani böyle cultivation diye bir şey var ya böyle cult, kültür aynı kökenlerden geliyor böyle. Böyle gizli vermek, e, ürün yeşertmek gibi manası. E ben onları birleştiriyorum, atıyorum toprak anayı işte kadına benzetiyorum. Neden? İşte toprak gibi imkansız bir şeyi bana vermiş oluyor ve bu şekilde ben gelişmeye doğru gidiyorum. Ve bu yüzden de atıyorum kutsallaştırıyorum mesela. E, anneliği kutsallaştırmış oluyorum. Bak şu an nereden nereye geliyorsun? E bu toprak ana e, filizleniyor, devamlı çocuk veriyor. E, bir de tabii şey var. E, sonsuza kadar yaşayamayacağın için e, bu emeklerin e, boşa gideceği durumu var mesela. E ne yapacaksın? E, miras diye bir şey çıkıyor ondan sonra. E mirası nasıl ayarlayacaksın? E, soy diye bir şey çıkıyor. Yani o zaman demek ki soy aynı zamanda kanla bağlantılı falan. Ha bu tabii böyle bir basit bir hikaye yok tabii. Yani komşu diye bir durum var tabii ki. Komşu ve E, dost düşman ayrımı diye bir yapıyla da karşılaşıyorsun. Neden? Çünkü yan tarafta da yerleşik hayata geçmiş birisi var. Karşı köyden de birisi var ya da daha uzaktan birisi var. E bunlar sana saldıracak mı, saldırmayacak mı, malını çalacak mı diye mülkiyet sorunları var. E zaten biz sabana geçmeyle birlikte, yerleşik hayata geçmeyle birlikte mülkiyet diye bir şeyle de karşılaşıyoruz gibi bir anlatıya getirmiş oluyorum. E, o halde e, nereye gelmiş oluyoruz? Ben komşumla mevzuyu ayarlayacağım, e, düzeni sağlayacağız. E, bu mallar komşuma kalmasın, e, o kadar uğraştım, boşuna mı uğraştım gibi sebeplerden evlilik diye bir şeye ulaşıyorum. Mesela evlilik. Yani ne olmuş oluyor? Soyu e, bir resmiyete bağlamış oluyorum, bir düzene bağlamış oluyorum. Mesela e, kanı da soyu da düzenlemiş oluyorum ve aslında ölümsüzleşmeye başlıyorum. Neden? Çünkü soyla birlikte soy adı diye bir şey ortaya çıkıyor ve ben artık kutsallaşmış oluyorum. Buranın kutsal babası da ben olmuş oluyorum işte. Yani göğe yükselerek falan. Yani simgesel bir e, yapı kurmuş oluyorum mesela otomatikman. Ha, Foucault'un demeye çalıştığı işte bu. Mesela şu an e, ben bu yapıyı kurdum. Namus diye bir şey kurmuş oldum. E namus da diyelim ki Antik Yunan'da nomos'a tekabül ediyor diyelim. E, yasa manasında ama ha, Antik Yunan'ı da araştırıyorum. Hani nomos nasıl bir yasa aslında? Hangi toplumlarda hangi manalara geliyor? Görünmez bir yasa mı? E, kağıda sunulmuş bağımsız bir yasa mı gibi gibi. E, bunları da araştırıyorum. E, mirası buldum, soyu buldum, düzenlemeyi buldum, evliliği buldum, e, kanı buldum, soyu şeyi e, toprak anayı buldum. E, ne yapmış oldum? Hem yaşam üzerine, cinsiyet üzerine, dil üzerine bir kurgu kurmuş oldum. Ama e, şunu göstermiş oldum aslında. Namusun e, kendisine genealoji yaparak. Ha, namus benim bildiğim gibi aslında kökensel, varoluşsal bir yapıya sahip değil. Gayet tabii kural, tabiat, doğa kuralları içerisinde e, bazı şeylerin keşifleri sonucunda, çok e, karmaşık ağlar sonucunda, bütünleşik bir şekilde, sentetik bir şekilde üst üste oluşturulmuş bir e, böyle bir açılımlaması var aslında. Yani aslında iktidar ilişkileri içinde oluşmuş oluyor. Yani çünkü orada e, ben yerleşik hayata geçmiş olarak bir sürü e, iktidar kurmuş oluyorum. Hem doğaya iktidar kurmuş oluyorum. Hem e, doğa doğanın üzerine geçirdiğim dilin üzerine ya da cinsiyetin üzerine, soyun üzerine, komşularımın üzerine bir sürü iktidarlarla e, iktidarlar üzerinde e, yaşamaya başlıyorum mesela. Yani ne olmuş oluyor işte e, bu namus dediğim kavram demek ki o kadar da böyle kökensel yani özcü bir e, yapısı yok. Yani bildiğin hani kendiliğinden de oluşmuş demiyor Foucault tabii ki. Genealoji yap- yaptığımız zaman da işte bakın diyor, iktidar ilişkileri var diyor. Bu iktidar ilişkileri içinde bu oluşuyor diyor yani. Bir sürü şey de böyle oluşuyor bu arada yani.
Ve bütün her şey bu şekilde oluşuyor ve zaten onun e, makalesinin ismi de orijin yoktur, e, köken yoktur gibi bir e, mana. Yani bu ontolojik bir yoktur manasında değil yani kökenin. Yani varsa da bilemeyiz gibi bir e, yapıyla onu umursamıyor. Söylediği şey tabii ki en temel olarak e, böyle bir orijin yoktur. Yani az önceki anladığımız gibi hani namusun kökeni yoktur mesela atıyorum. Hani namus rastgele de çıkmamıştır. Hani öyle ortada gibi. Birçok şey de öyle diyecek yani. Ha bu durum işte e, belki daha da ayrıntılı konuşulabilir tabii bu konu hakkında ama şunu söylemeye çalışıyorum yani. Flax'ın e, ya da Flex, e, Flex'in anlattığı bu duruma aslında belki Foucault örnek olabilir. Yani buradaki postmodernist diye adlandırdığı türde. Çünkü e, Foucault örneğinde olduğu gibi aslında hani bir özden başlamıyoruz. Yani genealoji de yapsak, arkeoloji de yapsak belki yapılardan bahsedebiliyoruz. Belki de içkinleşmiş bir yapının e, tarihsel e, kazısını yaparak şu ana getirme gibi bir şeyler yapabiliyoruz. Ama gene mesela Foucault'daki gibi e, bir ilk sorusundan ziyade, köken sorusunu aramaktan ziyade, kökeni aramaktan ziyade ya da herhangi bir kavramın özünü ya da insan denilen şeyin özünü aramaktan ziyade e, mesela iktidar ilişkilerine gidiyoruz. Ya da Deleuze gibi e, bir rizomatik bir şey yapıyoruz. Tarihin ortasından başlıyoruz. E, başını sonunu şey yapmadan. Ama her anlamda şöyle bir sorun çıkıyor işte yani. Mesela e, mesela kökenden bahsedemiyoruz ama iktidar ilişkilerinden bahsediyoruz. Peki yani şöyle bir soru benim kafamda canlanıyor. Diyelim ki ilk başta e, insanlar, yani iki üç tane insan var diyelim. Ve bu insanların hiçbir şekilde belli bir özü yok. Ee, özcü bir anlayışı yok. Yani özcü bir temele e, sokamıyorum bunları diyelim. Yani varsa bile bilemiyorum. Zaten öyle bir sorun var. Ve bizim bilebildiğimiz sadece bu e, sosyal pratikler ve dil oyunu. E, o halde Foucault anlamda diyelim ki iktidar ilişkileri bağlamında insanlar çoğalıyor, düzenleniyor, büyüyor. E o zaman iktidar ilişkileri diye bir şeyin kendisine bir öz atfetmiş oluyorum. Bütün temel aslında orada beliriyor. Ve onun sayesinde atıyorum dil de gelişiyor. Dilin içinde söylemler oluyor, yapılar oluşuyor, yapılar kuruluyor. Sosyal pratikler bağlamında diyelim. Tekrar şeklinde yapılar oluşuyor. Ve o zaman zaten herhangi bir kavramın e, Kendisine özcü bir yaklaşım yapamıyoruz bu manada zaten. Ama e, on, o ortaya çıkan yapıların e, olgusallığı mesela bilemiyorum ne kadar şey oluyor. Yani mesela dil dediğimiz şey, evet, pratikleri açısından değişikliğe uğruyor vesaire oluyor ama bu dil ve kültür gene duruyor. Ve Foucault bunların üzerine de diyor ki işte bunların üstünde ne vardır? İktidar ilişkileri vardır. O zaman gene bir öz durumuyla karşılaşmış oluyoruz. Yani demek ki bende böyle bir şey var ki böyle bir şey olabiliyor. Yani tek değişmeyen şey iktidar ilişkilerin kendisi oluyor mesela Foucault'da. Ya da kendi anlattığı yazının, yani kendi anlattığı yazı da sonuç olarak iktidar ilişkileri içinde oluyor. Yani çünkü e, biz şunu biliyoruz ki atıyorum Kant geleneğiyle bilimle metafizik arasında büyük kırılmalar oldu, ayrımlar oldu. Ve belki de bir sürü bilimin ana temeli Alman idealizmiyle ortaya çıktı yani. Bir sürü bilimin bu şekilde ayrımlı bir şekilde e, kendi alanlarında at koşturmasının belki kökenlerinden bahsediyorum. E bu da sonuç olarak bir iktidar ilişkisi yani. Değil mi baktığın zaman? O zaman Foucault'un kendisi de değerlendirme nesnesi haline geliyor. Kendi anlattığı şeyin üzerinde diyelim. Böyle bir tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan paradoksuyla karşılaşıyoruz. Ama sonuç olarak yani bu e, öz dediğin şeyden kaçamıyorsun yani. Mümkün olmuyor. Sadece var olan yöntemler konusunda değişikliklere çıkabiliyorsun gibi gibi bir durum. Ve isimlerini değiştiriyorsun da olabilir yani. Ama yani ilk sorusu gene önemli aslında yani. Çünkü ilk ne vardı mevzusunu e, bilmek olayı değiştirebilir. Çünkü çok büyük bir muamma var. Ve ilk sorusunu bilmediğimiz için sadece yorum atıyoruz yani. Yani mesela işte atıyorum e, ataerkillik mevzusu yani. Yani tamam ataerkilliği tartışıyorsun da yani ne, ne var ilk ne vardı yani mesela biliyor muyuz? Sadece yorum atıyoruz yani. Ve o zaman şeyi çözemiyoruz mesela yani milyonlarca yıl boyunca ataerkillik var ama son yüz yıla gelince birden ataerkillik bitiyor. Yani mesela neden hani hiç çö- çözülmesi çok zor bir mesele yani.